Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine G dört Skins'teyiz arkadaşlar ve bugün beş yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Biliyorsunuz geçen video üç yüz yetmiş falan paramız kalmıştı. Siteyle konuştum, dedim ki abi çok feci domaldık, yani bizi domalttınız dedim, bunu bir şekilde karşılayalım. Sağ olsunlar böyle komik bir rakama bunu yükseltmişler. Yani niye beş yüz değil, niye dört yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz? İnsanın aklına garip garip sorular geliyor. Lan G dört sen bizimle alay mı ediyorsun? Çık er meydanına diyorum. Bu arada siz de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız promosyon kodu kısmına gelip arkadaşlar küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp yüz kod dediğinizde ekstradan yüzde beşlik bir bonus alıyorsunuz ve Milspec kasasından bir tane ücretsiz açabiliyorsunuz. Hem şuradaki doksan dokuz muhabbeti bozulsun. Hiç hoşuma gitmedi gerçekten. Niye öyle bıraktı hiç fikrim yok. Bildiğin alay etmiş bize. İlk defa kar ettik. Milspec kasasından ilk defa kar ettik ve beş yüze taşıdık. Ek olaraktan depozit kısmında arkadaşlar şu anda son bir günü kalmış bu arada. Kartlarda yüzde on beş bonus var. Kriptoda zaten yüzde on beş oluyordu. Kartlarda normalde yüzde on oluyordu. yüzde on beşe çıkmış. Nerede? Hala yüzde beşlik bir bonus var. Mesela geldin sen skinini yatırdın. yüzde beşlik bonus da yatırdın. yüz doları falan direktman sana geliyor. Mesela bunu attın. yüz doları sana geliyor. sekiz yüz doları şeyde bekliyor. Gemlerin memlerin geliyor. Ve bu gelen bakiyeyle kasa açmana, işte onu bunu yapmana gerek yok. Sen kasa açmasan bile bu gemler sana tanımlanıyor ve burada skinlerini takaslayabiliyorsun. Bakiyeni aldıktan sonra shop kısmından istediğin skinleri çekebilirsin. Sadece buy'a basıp envanterine çekmen gerekli. Göstereyim. Buy yaptın. Direktman senin envanterine item gelecek. Buradan da withdraw dediğin zaman envanterine çekeceksin. O yüzden sitenin böyle bir güzel yanı var arkadaşlar. Yani skinlerim işte kaybolur mu, güvenilir mi falan gibi şeylerde hiç problemin olmasın. Direkt abi bak. Ellerinde olan itemleri görüyorsun. Ellerinde yoksa da shop'a gideceksin. Shop'tan alımını yapacaksın. O şekilde itemlerini çekeceksin. Gem muhabbetini zaten anlattım size. Gem olayı gayet iyi. Gelin artık bu beş yüz doları katlayalım. Bugün çok fazla böyle case battle'a battle'a girmek istemiyorum açıkçası. Çünkü case battle'lar bizi mutlu etmiyor. Şu charm'dan bir on tane, hani beş tane bir yollayalım. Totalde on tane yollayalım. Hani belki charm'dan yüzümüz güler derken kaçtı. Bu iyi. İyi, verdiğimizi geri aldık. Bir kere daha bir beşli yollayalım. Totalde on tane yollamış olalım. Bu arada on sekiz yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın arkadaşlar. Gerek yok. Yani paranızı riske attığınıza değmiyor. Yani değmiyor dediğim kazanacağım, kesin kar edeceğim mantığıyla oynamayı. Öbür türlü eğlenmek için oynayacaksan gir oyna, hem beni desteklemiş olursun hem sen de eğlenirsin ama bu yemeye başladı. Bir kere daha charm yollayasım geldi arkadaşlar niyeyse. Ucundan kaydı ya. Çok kötü oldu, çok. Çok kötü oldu. Verecek onu ya. Bence verecek. Onun sinyalini atıyor bize. Kendi paranı kazanmıyorsan, maddi durumu çok iyi değilse de bence oynamamalısın. Hani söylediğim gibi bak şunu unutmayın. Kesin katlayacağım gibi düşünüp girmeyin bu sitelere. Çünkü on kişi katlıyorsa yüz kişi kaybediyor arkadaşlar bu tarz sitelerde. Yani bunu unutmayın. Hadi bakalım güzel bir şey gelsin. Hadi ama artık ya. Çok farmladım. Bu A K iyi de yani yine kurtarmayacak ki bizi. İyi kurtardı. on dolara kadar çıktı mı o A K ya? Demek ki birazcık hype almış. Ya buradan gold mold muhabbetleri var ya, onlardan vurmamız lazım. Ki bakiyemizi vallahi güzel yedi. Son bir tane daha yollayacağım. Yani güzel yedi dediğim yirmi dolar falan azalttı. En azından denememizi yapmış olduk. Şimdi güzel yedi işte.
Hani daha önce hiç bu kadar kötü çekmemiştik. O yüzden bir spin daha çevireceğim. Çünkü hani bu da biraz ekstrem oldu. Dok gelsek yerdeydik. Enti abi. Bugün charm'dan yana yüzümüz gülmedi. Bir de şey var yani böyle açtıkça açasın geliyor arkadaşlar. Yani o yüzden salamıyorum. Şimdi farklı kasalara gitmek istiyorum. Yani yüzde elli Mecha Industries demiş. Pek de ver. Bir daha açmayayım. Bir tane açayım. Onun. Tamam, sıkıntı yok. yüzde elli. O zaman istatistiksel olarak şimdi vurmamız lazım değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım bizi mutlu etsin. Evet, istatistiksel çok iyi çalıştı istatistiksel. Kaç? yetmiş dört harcadık. Üçüncüde de gelmezse ama artık. Yani rengi birazcık parlak gibi. Tertemiz. Valla tertemiz oldu. Tam böyle sövecektim. yüzde elli yüzde elli kim kimi koparıyor? Kendi payının namına diyecektim. Gerek kalmadı. Güzel vurduk. Abi ben niyeyse charm açasım geliyor arkadaşlar. İnanın bilmiyorum. Bugün içimden bir ses beni charm'a yönlendiriyor. Keşke bunu pahalı mı lan bu? Yani bilmiyorum ama böyle niyeyse charm açasım var. Durduramıyorum kendimi şu an arkadaşlar ya. Niye böyle oldu? Aha aha. Lan oğlum nereye gidiyorsun lan? Yakışmadı vallahi ya. Bu arada önceki videodaki hediyenin sonucu sonraki videoda açıklanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vallahi ettiğimiz karı Charm'da yedik ya. Çok kar edememiştik zaten de. Abi Charm ödemiyor bugün. Heh. Şu goldlardan bir tane istiyorum ya. Vallahi goldlardan istiyorum bir tane ya. G dört yaparsın. Şu goldlardan bir tane atarsın. Hepsi kaydı. Siteye de bir tane F beş çakmam lazım. Arkadaşlar bu sitede böyle bir problem var. Hani ben sitelerin iyi yanlarını kötü yanlarını söylüyorum size, biliyorsunuz. Bazen gidiyor. Site böyle bir yavaşlıyor, takılmaya başlıyor. F beş attığınız zaman geldi. Huş. Şu elimdekilerin bir hepsini satayım. Abi başladığımız yerde sıkıntı yok. Ya charm çok çevirdim. Birazcık sıkılmış olabilirsiniz ama gelecek gibi hissediyorum. Gelmiyor. Bu iyi. Bu da iyi. Tamam, burası peyler. Peyler on dört dolar. Gold istiyoruz ya, gold. Şanslarına bakacağım. Yok çok kötü ya. Line olarak falan. dört dolar. Yani max item'ı yetmiş dolar. Şu yetmiş dolar. Şanslar çok azmış arkadaşlar ya. Valla bence daha yüksek şanslar koyulabilirdi. Yani koyulabilirdi bence daha yüksek şanslar. Zaten kaç para abi? Kasa da çok ucuz değil bence. Hani daha yüksek şanslar verilebilirmiş. Bir tanesi iki dolar. Bilemedim. Bana birazcık şanslar az gibi geldi Charm kasasında. Yalan yok. Ya payment var. Evet, payment alıyorsun kasadan. Seni feci batırmıyor. Ama payleme de bir kadar. Baksana yani yok. Charm kasasının manası yok arkadaşlar. Bizi hiçbir yere vardırmayacak. Biliyorum bunu bir iki yüzüncü açışta falan <laughs> fark ettim. Ama vardırmayacak. Abi yüzde on glow diyorsun. Tek tek bir deneyelim. Bir on tane yani paramız var ya bugün. Bir on tane açacağım. Bakalım istatistiksel olarak harbiden yüzde on ya. Hani on açışta vuracak mıyız bir tane? Veya kaçlık vuracağız? otuz iki harcadık şu an bununla beraber. otuz ikide sıfır abi. Okey. otuz ikide sıfır. Ee, kırk sekiz. Matematiğin bittiği yer. kırk sekizde sıfır abi. Tamam mı? kırk sekiz. Şimdi buradan elli dört abi.
elli dörtten üç yüz vurduk lan. Bu pahalı üç yüzlük falan değil mi bu? Amına ki. Vallahi güzel ödedi. <laughs> Vallahi güzel ödedi. Glow Case. Sen kaç şansla geldin? Ama iyi bir ticket vurduk. Tamam. Bu arada çevirişlerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Tamamen hani adil. Şans boost'u falan yok size zaten biliyorsunuz artık. Fark etmişsinizdir. Eldiven güzel ödedi. Güzel bir payment yaptı. yüzde on eldiven. yüzde on Glock denesek. beşli beşli denesek. Mesela on ikiden açtım. yüzde on Glock. Bugün çok battle giresim yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Ananın amı. yetmiş cent. yirmi dört dolar harcadık şu an. Bunu unutmayın. yirmi dört dolar. Ananın amı. Yani <laughs> otuz altı dolar. Eldivenin parasını mı alıyorsun G dört? Yani öyle bir amaç içindeysen söyle. Allah belanı versin seni. Hani yüzde ondu bu? otuz altı. Tamam abi. Mod bozma. kırk sekiz. kırk sekiz dolar. Affedersin ama bunu al. Dürbü götüne sok. Yani öyle bir item. Yok abi. Yok. yüzde on Glock değil. Ama eldiven iyi ödedi. Gerçi şanslıydık. Şans puslu basıyorlar yayıncılara. Yok arkadaşlar, görüyorsunuz yani. İçimden geçti. yüzde bir Crimson Web. Ben inanmıyorum abi öyle şeylere. yüzde on Asimov. Sanırım sadece A W P var ve harbiden yüzde on. Tek tek sayalım yine. Bakalım kaç spinde gelecek, gelecek mi? Abi tekte geldi. Sen mükemmel bir şeysin. Sen mükemmel bir şeysin. yedi yüz otuz beşe çıkarttı bizi. Tekte geldi. Ya bir yüzde altı şans şimdi. Öyle mesela bak bir şey soracağım. <laughs> yüzde altı şans. yüzde üç yedi. Bu niye <laughs> yüzde bu kadar az yani? Niye yani? Çok aşırı ekstrem bir fiyat farkı yok öyle astronomik seviyede. Acaba niye böyle tercih etmişler? Bugün G dört ödüyor sanırım. Veya doğru kasalarımı açıyoruz. Yani aptal mıydık önceden? M dört kasası yüzde on. Şöyle bir tane bir yollayalım. Dur abi. Durmadı. Tamam yüzde on. Kaç harcadığımızı hesaplayalım. yirmi üç harcamış olacağız bu spinden sonra. yirmi üç harcadık arkadaşlar. Ee, otuz dört. Artık gelmeli. Gelmedi. Sıkıntı yok. kırk beş. Hadi kırk altı de. Abi gelmiyor. Hadi altmış de. Gelmiyor. Hadi yetmiş de oğlum. Ama artık yani açma bunu ya. Açma ya, şans oranı ne abi bunu? Tamam, kurtarabilir hala. Bir tane daha. Pes etmeyeceğim. Tamam sonunda vurduk da yani en ucuzu mu bu? elli altı tamam okey ya. Bir kısmını geri aldık en azından da buna bir daha bulaşmam yani. Bunlar nasıl payment'lar? Hiç ödemedi. Kötü bir payment çıkarttı. Vallahi kötü payment. Şimdi yüzde elli hits değil. Mecha Industries açtık zaten. yüzde on knife deneyelim. Knife deneyelim. Harbi bir knife denemiyoruz. yirmi iki. Bakiye çok. Tekte gelse ikonik olurdu ya.
kırk beş. Hadi bakalım oğlum kırk beş. Vallahi geldi ikinci de. Bugün knife kasaları falan feci ödüyor falan filan diyorsun yani. sekiz yüz dolara tekrardan geri çıktık çok zorlamadan. <laughs> Ne yapsak, videoyu bitirsek mi? Bir tedirgin oluyorum çünkü biliyor musun böyle artışlarda. Bakiye piç olsun istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki çikin çekiyoruz. Kill Confirmed deneyelim. Abi beşte beş deneyeceğim bunu. kırk bir. yüzde on şans. kırk bir. Vallahi vurduk tekte. Tertemiz abi. Tertemiz. kırk birden altmış ikiye aldık. Abi vurduğunuzda zorlamayın bu arada ya. Hani ciddi söylüyorum, böyle vurdun ya. Zorlama abi, o kasa bitti. Hani o kasayı zorladığın zaman senin içinden geçecek. Frontside Misty. Bu pahalı olduğu için bir iki spin deneyeceğim. İlkten gelmedi. Okey abi, gelecek diye bir şey yok. yirmi beş. Hadi bakalım bundan gelecek mi? Bundan da gelmedi abi. Sıkıntı yok. Ee, yirmi beş. otuz yedi buçuk falan yapıyor sanırım. Geldi ama B S geldi ki B S'si de ucuz yani. Bu bence çok mantıksız bir kasa arkadaşlar. Yani yüzde otuz üç şansla tam bunu alıyorsun. Ama okey değil bence. Yani şans oranları beni tatmin etmedi. Çünkü verdiğin para belli. E bilmiyorum. Knife güzel ödedi. Luxury kasasını açacak paramız yok. Ya bu ne? yüzde on Specialty. Oo, bir şansla üç yüz vurabiliyorsun. Vallahi bir şansla iki yüz falan vurabiliyorsun. Aslında güzel bir kasa. Bir tane bir yollayalım. Çok riskli bir kasa bu arada bu. Tekte gelse. Çok riskli bir kasa bu arada bu. Şak. Tekte vuruyoruz. Yok, bunu çok denemeyelim arkadaşlar ya. Yok. İnsanın açası geliyor. Aklım böyle diyor ki lan gelirse falan ama gelmez abi. yüzde bir şans için aşırı riskli bir kasa. Dur ya. Nerede o çarp? Gel oğlum. Buraya gel. Buraya gel. on buçuk. Hadi on buçuk bizi mutlu et. Bir. Dur artık ya. Yine kaydı ya. Yine kaydı ya. Bu çarpımdan çok keyif alıyorum ama paylemiyor. Okey iyi. Kaydı bak. Time A P değil. İyi. İlk defa ha, iyi bir meblağ aldı. <laughs> İki buçuk katını falan ilk defa aldık yani. Yani Mus Kopart pay yok burada da. Bilmiyorum arkadaşlar, bence iyiyiz. iki yüz elli dolarlık bir karımız var. Ama hani aklıma şu geliyor. Sonsuz bir döngüye girdik artık, anladınız mı? Yani sonsuz bir döngü halindeyiz. Onu al, bunu yap falan. Yani aynı yerde dönüyoruz. İşin sonunda Hatol gelmedi. Hatol gelmedi. O zaman günün son battle'ını yapalım. Şu altmış beşi bir battle'a sokmak istiyorum arkadaşlar. altmış yediyi. Sonra da yedi yüz dolarımız kalsın. Ondan sonraki videoda katlamaya çalışırız. Şimdi bugün yüzde elli kasalarından, yüzde on kasalarından bir battle girelim. Çok hoşuma gitti çünkü. Abi Dragonfire bu kadar ekle. Emperor bu kadar ekle.
İki de Asimov at. dört oyunculu. Coins Rush gireceğim abi. Değer önemli değil. Kimin daha çok yüzde onu tutturduğu önemli. Bence gayet eğlenceli bir battle olacak. on dört kasa var. Uzun bir battle. Bu videoda bir tık uzun oldu. Ama ben bayağı eğlendim. Katladığımıza da sevindim. En azından mantıklı hareketler yaptığımıza inanıyorum. Hadi bakalım. Kimse yüzde onu tutturamadı abi. Ben bir puanım. Bunu unuttuk. Şu an ikimiz bir puanız bu adamla. Bu adam bir puan, ben iki puanım şu an. Bu adam da iki puan. Ben de iki puanım. Bunu unuttuk ya. Ben sanki hani her itemin parası aynıymış gibi düşündüm. Şu an biz hala en öndeyiz bu kişiyle. Bu adam da iki oldu. Şu an üçümüz ikişer puandayız. Bu adam bir puanda sadece sanırım. Belki o adam da iki de olabilir. Ben üç puan oldum. Şu an birincilik bende. Yani bu ikisi de üç oldu. Sıkıntı ya. Bunu hesaplayamadık. bir puan daha buradan aldım. dört oldum. Şu an payment var bu arada battle'da. dört olduk da bu adam da dört oldu. Ya bu küçük itemların değerini keşke düşünseydik. Adam bu şekilde kazanacak abi. Adam beş oldu. Yani aslında düşük ticket'lar çekerek adam battle'ı kazanacak. Ve bu gerçekten üzücü. Gerçekten bayağı üzücü. Bu adam da bayağı bir şeyler çekti. Zor ya, bu adam alır. Bu adam alır gibi. Yani Asimov'u falan <laughs> alacak. Gerçekten. Aha, bu adam kazandı. Yani hakkıyla kazanmadı. Yalan yok. Çünkü ben farkları hesaplamadım. Ki manyak bir payment aldı. Valla iyiydi. Arkadaşlar bugün yedi yüze çıktık. Daha da zorlamak istemiyorum. Artık sonraki videoda bunu hani bin yapalım ya. <laughs> Ne olur ya G dört. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.